Evet. Şimdi oksijenli solunumun, hücresel solunumun ikinci aşamasıyla tekrar beraberiz gençler. Şimdi burada tabii ki biz neyi anlattık bir önceki solunumda? Karşılaştırmayı yaptık. Oksijenli, oksijensiz solunum fermentasyon karşılaşmasını yaptık ve bir de oksijenli solunumun aşamalarını tek tek açıkladık. Şimdi iki şey kaldı. Nedir o iki şey? İşte birisi fermentasyon dediğimiz olaylar. Diğeri de oksijensiz solunum. Yani oksijenli solunumla oksijensiz solunumun aslında farkı. Aşamalarda çok büyük bir fark yok. Ben şimdi sizlere fermentasyonla ilgili neler var ondan bahsedeyim. Fermentasyonla ilgili aşamalardan bahsedelim. Fermentasyonda biliyorsunuz glikolizin olduğunu söylemiştik. Ama ETS yoktu. Glikoliz var ama Krebs ve ETS yok. Glikolizi tabii ki tekrar bir önceki videomuzda anlattığımız için tekrar onu uzun uzun anlatmayacağım ama şöyle bir denklem yazacağım. C6H12O6 2 ATP ile aktifleşiyordu glikoz ve en son ne meydana geliyordu? 2 tane pürüvat, pürüvik asit, 3 karbonlu. Bu pürüvatla beraber 4 tane ATP sentezleniyordu. Artı 2 tane de NADH oluşuyordu. Kazanç 2 ATP başta harcandığı için kazanç 2 ATP. İşte glikoliz olayı bitti. Glikolizden sonra canlılar tabii ki farklı olduğu için enzimatik olaylarda farklı olacağından farklı son ürünler meydana gelecek. Nedir peki bu farklı son ürünler? Birisi etil alkol olduğu için bu olayın ismi etil alkol fermentasyonu oluyor. Diğeri de son ürün olarak laktik asit meydana getirdiği için laktik asit fermentasyonu oluyor. Peki kimler yapar etil alkol fermentasyonunu? Etil alkol fermentasyonunu bazı bakteriler yapıyor. Oksijensiz ortamda yaşayan bazı bakteriler yapıyor. Maya mantarları yapıyor. Ondan sonra bitki tohumlarında görülüyor bir de. Peki laktik asit fermentasyonu, o da yine bazı bakteriler. Bu bakterileri yoğurtla beraber yiyoruz aslında. Yoğurt bakterileri, yoğurt işte sütü yoğurda dönüştüren bakteriler. Yoğurt bakterileri bunlar da görülüyor. Ondan sonra yine bazı mantarlarda yine görülüyor laktik asit fermentasyonu. Ve çizgili kaslarda görülüyor.
Ayrıca memelilerin olgun alyuvar hücreleri. Olgun alyuvarlarda biliyorsunuz çekirdek yok, mitokondri yok, değil mi? DNA namına bir şey yok. Onun için bunlar da canlılığını sürdürebilmek için ne yapıyor? Laktik asit fermentasyonu yapıyor. Peki denklemleri arasında fark var mı? Var. Şimdi ben öncelikle etil alkol fermentasyonunun denklemini yazayım. Şimdi etil alkol fermentasyonunda son ürün olan 2 molekül pürüvat, 3 karbonlu pürüvat neye dönüşüyor? 2 tane C2H5OH etil alkolü biliyorsunuz. Etil alkole dönüşüyor. Bu dönüşüm sırasında bakın 2 karbonlu bileşik var ama pürüvat 3 karbonlu, onun için karbondioksit çıkışı var. 1 pürüvat için 1 karbondioksit, 2 pürüvat için 2 karbondioksit çıkışı var. Yine burada bir olay daha var. Nedir o? İşte pürüvat oluşumu sırasında oluşan NADH'lar hidrojenlerini veriyor ve NAD artı, yani NAD yükseltgeniyor. Hidrojenini vererek yükseltgeniyor ve etil alkol meydana geliyor. Peki laktik asit fermentasyonunun oluşumu nasıl? Laktik asit fermentasyonu da aynı etil alkol fermentasyonu gibi glikolizden sonra pürüvat oluştu. O pürüvat bakalım ne olacak? 2 pürüvat, 3 karbonlu direkt 2 tane laktik asite dönüşüyor. Laktik asitin formülü çok da önemli değil ama ben yazayım yine. C3H6O3. Yani burada bakın 3 karbon 3 karbon. Demek ki burada karbondioksit çıkışı yok. CO2 çıkışı bak özellikle yazıyorum. Yok. Yok. Sonra çarpı koyuyorum. Peki NAD'lar var mı? NAD'lar yine var. NAD'lar hidrojenlerini veriyor. NAD artı meydana geliyor. Yani en önemli farklardan bir tanesi de bu. Şimdi gelelim oksijensiz solunuma. Oksijensiz solunum nedir? Oksijensiz solunum nedir? Bir de besinlerin katılımından bahsedeceğim. O da çıkıyor bazı sorularda. Şimdi oksijenli solunumu anlattık. Fermentasyonu da anlattık. Oksijensiz solunum. Şimdi belli zaten isminden O2 kullanılmaz. Oksijen kullanılmıyor. Buna dikkat edeceğiz. Peki glikoz nasıl parçalanıyor? Glikoliz, Krebs ve ETS sonucu Parçalanır. Son elektron yakalayıcısı oksijenli solunum gibi O2 değildir. Peki nedir son elektron yakalayıcısı? Sülfat, nitrat, karbonat ve demir son elektron yakalayıcısıdır. İşte fark bu. Oksijensiz solunumda bu. Peki şimdi besinlerin son olarak onu da bahsedelim, videomuzu bitirelim. Besinlerin O2'li solunuma katılım yolları, katılımı nasıldır? Ondan bahsedelim. Şimdi yani oksijenli solunumda tabii ki sadece glikoz kullanılmıyor. C6H12O6 yani glikozu kullandık. Glikoz glikoliz aşamasıyla püruvata dönüştü. 3 karbonlu. Sonra asetil CoA'ya dönüştü. 2 karbonlu. Sonra Krebs'e. Krebs'e de biliyorsunuz işte 6 karbonlu olan var, 5 karbonlu olan var değil mi? Şimdi karbonhidratların katılımı tamam. Peki karbonhidrat dışında enerji veren besinler yok mu? Var. Mesela proteinler var. Proteinlerin önce bir neye dönüşmesi lazım? Sindirilmesi lazım. Amino asite dönüşmesi lazım. Amino asite dönüştükten sonra püruvata dönüşenleri var amino asitlerin solunuma katılmak için. Asetil CoA'ya dönüşenleri var. Direkt Krebs'e girenleri var. Bunların bu dönüşümleri sırasında ne çıkışının olması lazım? Buna da dikkat edin. NH3 çıkışının olması lazım. Yani amonyak çıkışı olması lazım. Demek ki amino asitlerin 3 karbonlu olanları buraya, 2 karbonlu olanları bu tarafa, işte 5 karbonlu olanları Krebs'e girerek oksijenin solunuma katılarak enerji veriyorlar. Değil mi? Çünkü protein protein halinde direkt giremez. Amino asite dönüşecek. Sonra amonyakları ayıracak ve oksijenin solunuma katılacak. Peki yağlar enerji vermez mi? En fazla enerji yağlar verir. Onlar da neye dönüşecektir? Gliserole dönüşecektir. Yapı taşı olan. Bir de yağ asidine dönüşecektir. Gliserol 3 karbonlu olduğu için glikoliz aşamasından piruvata dönüşüyor. Yağ asidi ise direkt asetil CoA'ya dönüşerek oksijenin solunuma katılıyor. Bunu bu şekilde anlatarak ne yapmış olduk? Hücresel solunumu bitirmiş olduk. Evet gençler, İnşallah size yardımcı olduk. Beğendiyseniz arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, abone olmayı unutmayın. Başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun.